Buradayım, buradayım, buradayım.
Merhaba çocuklar. Ben Örümcek Adam. Burada niye bekliyorum? Çünkü yolu bulamadım. Süper kahramanlar dağda motor yarışı yapacaklar. Dört tekerli motorlarla dağda çok güzel bir yarış yapacağız.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Mcqueen hazır mısın? Dinlendik, gidip bulalım artık süper kahramanları. Bizi bekliyorlar. Afacan da orada.
Afacan çocuk, afacan çocuk
Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız. Evet, devam ediyoruz çocuklar.
Örümcek. Ya bu yollarda beni heba ettin ya. Bütün lastiklerim, altın, her tarafım paramparça oldu. Vardık galiba. Oo, süper kahramanlar burada. Merhaba süper kahramanlar, nasılsınız? Böyle. Dizilmişsiniz hepiniz, korkar oldum valla. Beni dövmeyin lütfen. Çok sinirli duruyorsunuz.
Mcqueen, dalga geçmeyi bırakır mısın artık? Vardık. Afacan da gelmiş. Deadpool'a emanet etmişim. Afacan nasılsın?
Nasılsın amca? İyiyim ya, motorlar gördüm deli oldum. Çok güzel motorlar var ya, İlk önce ben kullanacağım ona göre. Baksana DeadPool amcanın arkasına saklanmışım. Beni hiç kimse bulamaz. DeadPool amca beni korur. Benim favorim DeadPool amca. DeadPool, DeadPool. Pul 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 DeadPool. Amca birazdan yarış başlandı. İlk önce ben kullanacağım. Çocuklar beni seviyor. Ah işte başladı yarış. Evet çocuklar. Nasılsınız? Atladım, yok ya bu olmadı. Dur bakalım hangisi? Gidip bir tane tekme attı. Oo, Hulk amcaya devirdim. <laughs> Çok güçlü oldum çocuklar artık. Büyüyorum. Hulk amca. Hulk amca kırmızı Hulk. Aa, kalktın mı? Teşekkür mü ediyorsun? Ay yerim ben seni ya. Bir tanesin sen. Evet çocuklar. Attım Hulk amcaya ve bir tane yumruk attım. Oh. Ben de artık savaşabiliyorum. Ama siz savaşmayın arkadaşlarınızla. Savaşmak kötüdür. Barış güzeldir. Bu motorla aşağı ineceğiz. Yavaş yavaş inmemiz lazım. Bu yolda sapmamamız gerekiyor yoksa yarışı kaybediyoruz. Çocuklar, ben sizi çok seviyorum ya. Biliyor musunuz? Benim adım Afacan. Şarkım gelsin mi? Gelsin o zaman.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Oh oh köpek köpek. Köpekçik. Amca ben bu köpeği alabilir miyim? Üzerine bineceğim. Motor yerine kullanacağım. He he kaçtı gitti korkak. Korkak köpek beni ısırmazsın değil mi? Benim motorum var. Ben senin niye üzerine bineyim? Sen hayvansın, sen güzelsin. Senin üzerine binme, sana yemek veririm. Seni beslerim güzel güzel. Sen eşek değilsin ki senin üzerine bineyim. He he. Evet çocuklar yavaş yavaş iniyoruz. Hız yapmak istiyorum da ama örümcek amcama söz verdim ya. Hız yapmayacağım. Evet buradan da geçiyoruz. Hemen buraya bırakayım. Oo kaza yaptık. Evet. Buraya park edeceğim.
Erol, görüyor musun köpeği? Aa, çocukmuş ya, köpek değilmiş. Ayol Erol. Çocuk motosiklet kullanıyor. Ya bunlar beni, ben kullanamaz mıyım motosiklet? Aa, köpekçik çarpıyordum az kalsın. Görüşürüz çocuklar, kendinize iyi bakın.
Merhaba çocuklar. Afacan yine yaramazlığa devam ediyor. Gidip ben de yarışsam daha iyi olacak. Hazırsanız yarış başlıyor çocuklar. Afacan geri döndü. Aferin Afacan sana. Evet, yarışa başlayayım. Evet çocuklar. Yarışta kural yolu dümdüz aşağıya doğru inmek, kenara çıkmamak, gaz yapmamak, sürat yapmamak, gaza basmamak daha doğrusu. Çekil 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 teyze. Aa, hanımefendi neyse artık. Evet çocuklar, hızlı bir şekilde aşağıya doğru, aman. Neyse ya, adama çarptım, kendinden geçti, bunu kaldırayım en iyisi.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Kalksana. Neyse, kalkma, şaka yaptım. Kaldırayım.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Hadi dostum. Birazcık dikkatli ol çünkü burada süper kahramanlar yarış yapıyor.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Geç bakalım. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Artık ben çizgiyle gitmeyeceğim çünkü ben örümcek adam, istediğim gibi kullanırım.
Buradayım, buradayım, buradayım. Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış.
Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Daha taşı deldiğin üzerinden atlıyoruz.
Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış.
Evet, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel bir
Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
yarış olacak. İlk önce bunu ben yaptım. Öteki kahramanlar herhalde yapmaz çünkü ben sevmiyorum kurallara uymayı.
Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacan'mış.
Çünkü ben örümcek adamım. Sizleri çok seviyorum.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Kendinize iyi bakın. Araçları park edeyim en iyisi. Süper kahramanlar da bilsin nereye park et.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Örümcek Adam'ı seviyorsanız bilin ki Örümcek Adam da sizleri çok çok seviyor ve yorumları okuyor.
Buradayım, buradayım, ben
Görüşürüz.
Merhaba çocuklar, ben Hulk.
buradayım.
Sizlerin sevindirecek güzel.
Güneş doğmadan Afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan.
Biraz önce artık Afacan bana yumruk attı, yere düştü, bayıldı. Afacan çok güçlendi. O yüzden artık Afacan'dan korkar oldum.
Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan.
Neyse, ben bu aracı seçtim. Bununla yarışacağım. Çok komik duruyorum ama olsun. Evet çocuklar, buradan aşağıya doğru yavaş yavaş ineceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. O ağacı deldim gittim. Hulk dediğin her tarafı paramparça eder.
Onun adı Afacan.
Evet. Yavaş yavaş iniyoruz çocuklar.
Onun adı Afacan.
Çok tehlikeliymiş ya. Baksana, kayalar falan hepsi aşağıya doğru yuvarlanıyor. Evet çocuklar. Hızlı bir şekilde ilerliyorum.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Burada hız yapacağım artık. Sıkıldım yavaş gitmekte ama hız kötüdür çocuklar. Süper kahramanlara söz verdik.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Haritayı takip edeceğiz. Evet, yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Bakalım neler olacak.
Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış.
Evet çocuklar, vardım oğlum.
Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış.
Oh, traktöre çarptım. Kusura bakma reis.
Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
Evet. Yavaş yavaş sona doğru vardık. Çocuklar, gelecek bölümde görüşürüz.
Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacan'mış.
Ben yarışı tamamladım. Bakalım sıradaki süper kahraman kim?
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Artık biriniz yarışa başlasanız iyi olur. Çocuklar bekliyor.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Merhaba çocuklar. Ben Hulk. Yeşil Hulk. Sizlerin sevimlisi.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Çok seviyorum sizleri çocuklar. İnanır mısınız? Ben Yeşil Hulk oldum olalı bu kadar sizi sevmemiştim.
Güneş doğmadan Afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan.
Burada yavaş yavaş aşağı gidiyoruz ama oh, çarptık. Teyze uzak dur.
Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan.
Seni ezebilirim. Çünkü ben Hulk çok sinirlenirim ve her tarafı dağıtırım. Evet çocuklar, yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. Evet. Devam ediyoruz çocuklar.
Onun adı Afacan.
<laughs> O kuşların gölgeleri gözüküyor. Oo, çok yüksekmiş burası. Aslında ben atlaya atlaya gidebilirdim ama bu yarışmada motorları kullanmamız gerekiyor.
Onun adı Afacan.
<laughs> Evet, sona doğru galiba yaklaşıyoruz. Burada böyle bana söylemişlerdi. Piknik yeri olacak böyle, millet kamp yapıyor. Orayı da geçtim. Arabam da pembe oldu ya. Ben Hulk pembe araba kullanır mıyım?
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Aa, değişti rengi. Evet çocuklar.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Devam ediyoruz. Sona doğru. Hop, geçtik.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet, finişe vardık. Oo, çıktık, çok sürat yaptım.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Sakın sürat yapmayın. Sürat kötüdür. Aşırı hız
Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış.
çok kötü sonuçlar doğurabilir. Burada da otobüs var.
Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış.
Buraya bırakayım. Afacan'ın yanına.
Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
Görüşürüz çocuklar. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın.
Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacan'mış.
Merhaba çocuklar. Ben DeadPool, sizlerin sevimlisi. Çocuklar bunlar yarışamıyorlar ya. Ben bunlara hız yapmayı göstereyim en iyisi.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Nasılsınız çocuklar? DeadPool takımı burada mı?
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Motorla bugün bu dağları taşları aşacağız. Hız yapacağız. Tabii ki ben yapacağım.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Bunlar korkuyorlar hız yapmaya. DeadPool dediğin hızlı olur. Ya bunlar ne diyor ya? Neymiş, haritayı takip edecekmişiz.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Öyle şey yok ya. Ben sıkılırım ya. Haritayı takip etmem ki.
Güneş doğmadan Afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan.
Evet çocuklar, hızlı bir şekilde. Oo. Küçükleri buraya kim çakmışsa artık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz patinaj yaparak.
Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan.
Evet. Yolu bulduk, devam ediyoruz. Bugün kuralları bozmayacağım.
Onun adı Afacan.
Hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz. Atladık, zıpladık. Bakalım daha neler olacak.
Onun adı Afacan.
Evet çocuklar. Sona doğru varıyoruz. Köprünün altı bitiş noktası. Evet. DeadPool dediğin yola çıkar. Geri döneyim buradan park edeceğim birazdan.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Lanet olsun DeadPool, her taraf çalgılı. Elbiseme dokundu.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Patatesler.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet çocuklar. Yarışın sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Merhaba çocuklar, ben Batman.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Merhaba çocuklar, ben Batman. Yarasa yarışa başlıyor.
Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış. Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış.
Evet çocuklar.
Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
Bakalım, ben bu arada daldım da çok komik duruyor. Arkasında da bir şeyler var. Herhalde alet takımıdır veya yemek için.
Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacanmış. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet çocuklar. Deli gibi aşağıya iniyorum aslında. Batman'in uçması gerekiyor.
Buradayım, buradayım, ben buradayım. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet. Bakalım burayı geçebilecek miyiz? Olamaz. Şey çarptı.
Buradayım, buradayım, ben buradayım. Güneş doğmadan Afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan.
Çocuklar hızlanıyoruz. Evet. Yarışın ortasına geldik, kamp yapıyorlar burada. Hoş köpek.
Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan.
Batman'i mi ısıracağım? Ben yarasayım, seni ısırırsam köpek. Evet çocuklar, sona doğru varıyoruz. Az kalsın deviriyordum motosikleti.
Onun adı Afacan.
Evet, varış noktasına vardık çocuklar. Batman sizi çok seviyor, buraya park edeceğim.
Onun adı Afacan.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben Superman. Sizlerin sevimlisi. Yarış başlıyor çocuklar.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Hadi bakalım neler olacak. Ben bugün yarışın kurallarını bozacağım çünkü Superman uçabiliyorsa neden yarışta istediğini yapmasın?
Buradayım, buradayım, buradayım. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Bu kahramanların hiçbiri uçamıyor, sadece ben uçabiliyorum. Bir de Hulk zıplıyor böyle kurbağa gibi.
Buradayım, buradayım, buradayım.
<laughs> Ama hepsini çok seviyorum.
Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış.
Evet. Şimdi yarışmaya gelecek. Ama sıkıldım ya ben.
Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış.
Superman dediğin hızlı bir şekilde hareket eder.
Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar.
Evet. Thomas patatesini. Gidip biraz üstten atlayalım.
Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacanmış.
Bakalım neler olacak.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Evet.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Aşağıya doğru çok güzel bir iniş yaptık. Evet, bu kadar.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.